Arkadaşlar merhaba. Bu videoda asitler, bazlar ve tuzlar konusunun ilk bölümü olan asitleri anlatacağım. İlk önce asitler nedir? Bu soruya cevap verelim. Asitler suda çözündüklerinde hidrojen iyonu veren maddelerdir. Gelin bu reaksiyonu bir yazalım. Örnek asitimiz tuz ruhu olsun ve bu da içinde çözüneceği su. Bu ikisinin reaksiyonundan hidronyum ve klor iyonları açığa çıkar. Bu şekilde bir asit suda hidrojen iyonu veyahut da hidronyum iyonu vererek iyonlaşır. Gelelim asitlerin özelliklerine. Tatları ekşidir. Bunu günlük hayattan da bileceğiniz maddelerden örnek vererek anlatayım. Mesela limon içerisinde asit bulundurur, ekşidir. Veyahut da sirke ekşidir. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Suda çözündüklerinde iyonlaştıkları için elektriği iletirler. Kovalent yapılı bu asitler iyonik bileşikler gibi nasıl suda iyonlaşıyorlar? Bu aklınıza takılıyorsa bunu anlattığım bir video yukarı sağ köşede kartlarda mevcut. Bir asitin yapısında hidrojenin yanında oksijen de bulunuyorsa bunlara oksiasitler diyoruz. İçerisinde oksijen bulunduran asitlere örnek olarak saç yağını verebiliriz. Veyahut da iyi bildiğimiz örneklerden biri kezzap. Bu tip oksiasitlerin oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti de artar. Buna örnek olarak da mesela formülü H2SO3 olan sülfüroz asitinin asitliği saç yağından daha düşüktür. Yine formülü HNO2 olan nitroz asitinin asitliği de kezzaptan daha düşüktür arkadaşlar. Asitlerin yapısına baktığımız zaman buraya kadar verdiğimiz örneklerde oksijenli olanlar vardı, oksijensiz olanlar vardı ama her zaman bir hidrojen ve bir ametal vardı. Bu her asitin yapısında bir ametal ve hidrojen bulunacak anlamına gelmiyor. Yapısında hidrojen olmayan asitler de mevcut. Buna örnek olarak da gazlı içeceklerdeki karbondioksiti verebiliriz.
Tanıma baktığımız zaman ametallerin oksitleri asit özellik gösterir. Ama bir şartı var. Bu da oksijen sayısı ametal sayısından fazla olmak zorunda. Bu örnekteki gibi ametal sayısı yani karbon bir tane, oksijen sayısı 2 tane. Buna örnek olarak mesela azot dioksit de verebiliriz. Gene ametal sayısı 1, oksijen sayısı 2. Peki ya ametal sayısı oksijen sayısına eşit olursa? Bunu örnek olarak da yakın bir örnek olsun diye karbon monoksiti veriyorum. Burada bir karbon bir oksijen var. Yani ametal sayısı oksijen sayısına eşit. Bu tip bileşikler nötrdür arkadaşlar. Ametal sayısı oksijen sayısından fazlaysa, bunu örneğimizde diazot monoksit olsun. Bu arkadaş da yine nötr. Asitlerin reaksiyonlarına baktığımız zaman aktif metallerle, yarı soy metallerle, soy metaller, karbonatlar ve bikarbonatlarla reaksiyona girdiklerini görüyoruz. Gelin sırasıyla bunlara bakalım. Asitler aktif metallerle hidrojen gazı açığa çıkararak reaksiyona girerler. Buradaki örnek aktif metalimiz magnezyum. Asitle olan reaksiyonundan hidrojen gazı açığa çıkmış. Arkadaşlar burada oksiasit olması olmaması önemli değil. Her zaman asitler aktif metallerle hidrojen açığa çıkarırlar. Asitlerin yarı soy metallerle reaksiyona baktığımız zaman yapısında oksijen bulundurmayan asitler etki etmiyor. Ve bu reaksiyonlardan da SO2 ve NO2 gazları açığa çıkıyor. Gelin aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Burada gümüşümüz bir yarı soy metal ve yanında yapısında oksijen olmayan bir asit var. Bu ikisi reaksiyona girmiyorlar. Ama aşağıdaki örneklere bakarsak, bakır bir oksiasitle reaksiyona girmiş ve buradan SO2 gazı açığa çıkmış. Civa da bir oksiasitle reaksiyona girmiş ve buradan da bir NO2 gazı açığa çıkmış. Peki asitlerin soy metallerle olan reaksiyonları. Aslında hiçbir asit soy metallerle reaksiyona girmiyor. Soy metallerle reaksiyon vermeleri için kral suyu adı verilen bir karışım olması lazım. Ve bu karışımda 3 birim tuz ruhu ve 1 birim kezzaptan oluşuyor. Bu karışımla beraber soy metaller reaksiyona giriyor.
Asitlerin karbonatlarla olan reaksiyonlarından da karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Yukarıda kalsiyum karbonat var. Buradan yine yukarıdaki bilgide söylediği gibi karbondioksit gazı açığa çıkmış. Aşağıda da sodyum bikarbonat tuzu asetik asitle beraber karbondioksit gazı açığa çıkarmış. Arkadaşlar bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Nötralleşme reaksiyonları nerede diyenleriniz vardır. Onu bazlar videosunun sonunda anlatacağım. Bazlar videosu da asitler videosundan kısa bir süre sonra gelecek. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.